Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gıcırdayan parkelere nasıl çözüm üretebiliriz onu anlatacağım sizlere. Bakın bu şekilde sesler çıkıyor. Gerekli olan malzemeler: bir şırınga, biraz büyük olursa iyi olur. Bir tane boş bir kutu. Bunun içine tutkalı koyuyoruz. Daha rahat şırıngayı çekebilmek için. Bir tane biz yarım kiloluk tutkal aldık. Bir de e, ucu üç milimlik bir matkap. Gıcırdayan, gıcırdayan yeri tespit ettikten sonra tam oraya matkapla küçük bir delik açıyoruz. Daha sonra sıvı haldeki tutkalı böyle şırınganın içine çekiyoruz. Daha sonra açılan bu deliğe çekmiş olduğunuz tutkalı şırınga yardımıyla güçlü bir şekilde basıyorsunuz. Bu işlemi taşana kadar devam ediyorsunuz. Yani yaptığınız sırada e, taşan tutkalı önemsemeyin. Çünkü silinince çok kolay bir şekilde çıkıyor. Biz şu an üçüncüyü aynı şekilde bastık oraya. Bu şekilde devam ediyoruz. Biz bu işlemi altı yedi kere yaptık. Artık son sıktığımız direkt dışarıya taştı. Bunu gördüğümüzde aldık. Burayı böyle bir havlu peçete yardımıyla çok gerçekten çok kolay çıkıyor. Temizliyoruz. Bakın hala çıkıyor. Peçete yardımıyla iyice temizlemiş olduğumuz yeri böyle küçük bir peçete üzerine bir ağırlık koyuyoruz. Biz desteklemek için bir de böyle çekiçle koyduk. Bunu burada bir gün boyunca tutuyorsunuz ve kurumasını bekliyorsunuz. Olabildiğince üzerine basmamaya çalışın. Bu burada kuruduğunda daha sağlıklı olacak çünkü. Ben bir de sizlere daha önce yapmış olduğumuz yeri de göstermek istiyorum. Hemen aslında onun yanındaydı. Oradan da çok fazla ses çıkıyordu. Bakın şurası hiç belli bile değil. Bastırıyoruz. Hiçbir şekilde ses çıkmıyor. Biz bundan çok memnun olduğumuz için aynı şekilde diğer tarafları da devam etmeye karar verdik zaten. Eğer siz de memnun kalırsanız kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Sorularınız için her zaman sorabilirsiniz. Biz olabildiğince yanıtlandırmaya çalışırız. İyi günler diliyorum.